Sizin sesinizi hemen hemen her yerde, her gittiğim yerde sesinizi duyurmaya çalıştım. Çaba harcadım. Sizlere iki maaş ikramiye verilmesi konusunda da uzun süre mücadele ettim ve onu vermek zorunda kaldılar. Sizin hakkınızı niye savunuyorum? Çünkü sizler eğer Türkiye büyüdü ve kalkındıysa sizlerin alın teriyle oldu. Sizler genç, dinamik, enerjik olduğunuz dönemlerde oturdunuz, çalıştınız, alın teri döktünüz, emek harcadınız, Türkiye'nin büyümesine, kalkınmasına katkıda bulundunuz. Bir kanun çıktı. Daha ondan önce bir kanun çıktı. Kanuna itiraz ettim. Ama kimse kusura bakmasın, herkes sessizliğini korudu. Neydi çıkan kanun? Ne kadar çok prim öder ve çalışıyorsanız o kadar düşük emekli aylığı alıyorsunuz. Ya Allah aşkına dünyanın hangi ülkesinde böyle bir kanun var? Ama çıktı. Benim dışımda da kimse çıkıp ya böyle bir rezalet olmaz. Prim fazla ödeyen emekli aylığını fazla alır. Düşük prim ödeyen emekli aylığını da düşük alır. Yani adalet böyle değil midir? Ben fazla ödüyorsam, 9.000 gün ödüyorsam, 10.000 gün ödüyorsam, 7.000 gün ödüyorsam ödediğim prime göre, çalıştığım süreye göre bana bir aylık bağlanır. Bu olmadı. Kanun tam tersine çıktı. Ama yani devasa sendikalar kimse itiraz etmedi. Herkes hayatından memnundu. Bir Kılıçdaroğlu çıktı, itiraz etti. Yanlıştır bu dedi. Ama herkes razı haline. Ne oldu peki sonra? Emekli aylıklarınız düşük bağlandı. E bağlanacak. Kanun öyle. Öyle çıktı. Ya baharı size cehennem ettiler. Cehennem ettiler baharı size. Size sağlanan imkan ne? Bedava otobüs biletiyle şehir içinde tur atmak. Sizin turizminiz de bu. Az prim ödeyene yüksek maaş bağladılar. Fazla prim ödeyen mağdur ettiler. O orada kaldı. Acaba bir şey söylersek başımız belaya girer mi? Endişesine kapıldı toplum. E sizin hakkınızın teslim edilmesi lazım. Kendi hakkınızı savunmak zorundasınız. Bu 200 lirayla ne alabiliyorsunuz? 20 tane simit. 20 tane simit alıyorsunuz. 5 yıl önce bu 200 lirayla ne alınıyordu? Çok şey alınıyordu. Emeklilerin %80'i açlık sınırının altında bir aylığa mahkum edilmiş durumda. Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Biz böyle bir hakkı alabilir miyiz diye düşünmeyin. Size şunu söyleyecekler. Efendim vereceğiz de ama kasada para yok. Beşli çeteye gelince dünya kadar para var. Üstelik Türk lirası da değil. Onlara dolarla ödüyorlar. Avro ile ödüyorlar. Size 200 lirayı bile verirken elleri titriyor. Sizin sayınıza bakıyorum ya.
14 milyon emekli açlık sınırının altında, emekli dul ve yetim açlık sınırının altında bir aylığa mahkum. 14 milyon dul ve yetimleri de kattığınızda daha da fazla olur. Niye hakkınızı savunmuyorsunuz? Haklarınızı savunun. Yazıktır, günahtır. 14 milyon emekli, dul ve yetimi açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edemezsiniz ya. Size sağlanan tek imkan bedava otobüs bileti, şehir içinde gezebilirsin. O kadar. Size verilen tek avantaj bu. Başka hiçbir avantaj yok. Onu da kendileri beyler ceplerinden ödemiyorlar. Gidin otobüs şoförlerini dinleyin, dert yanıyorlar. Belediye başkanlarını dinleyin, dert yanıyorlar. Onları da onların sırtına yıktılar.
Yıllardır bize çok yakın, en büyük hizmetleri verdiniz. Bizim her sorunumuzu parlamentoda, Türkiye'de dile getirdiniz. Size emeklinin bir şükran olarak, anısı olarak saklamanız için sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol başkanım. Çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Başkan buradayız.
Çok sağ ol.